Sevgilim Beylikdüzü ve çevresinde tanınmış bir insan olabilir.
Benim sevgilim oralı değil.
Tamam, nereli?
İstersen adres vereyim.
Tamam, olabilir mi olamaz mı?
Şey diyormuşum, Bo Boğaz hattında.
Bulunduğu... Tamam, Boğaz hattı tanınmış biri olabilir.
E, tanınmış evet.
Sevgilim Beylikdüzü ve çevresinde tanınmış biri olabilir.
Niye Beylikdüzü'nde ne var ki?
Ya hayır, Beylikdüzü diye düşünme. Oturduğu semtte tanınmış birisi olabilir.
Uzak ya bize. Olamaz. Bizim eve çok uzak Beylikdüzü.
Tamam. Sevgilimin telefonuna gece mesajlar gelebilir.
Geliyor zaten.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ahmet?
Ya ben bu sevgili a**ına koyayım, her şeyi yapıyor ya. Mesaj geliyor, telefon kapatıyor, bilmem ne yapıyor. Daha ne olsun ya?
Tamam. Sevgilim benden habersiz halı saha maçı izlemeye gidebilir. Hatta kaleci lazımsa sahaya girip kaleci olabilir.
Olabilir.
Ahmet?
Bu hangi halı saha? İki türlü var.
Normal kaleci.
Hayır, bir de öbür türlü var değil mi?
Ya sevgilin halı sahaya gidebilir senden habersiz.
Tamam.
Kaleci lazımmış, girip kaleci de olabilir. Ona gol atabilirler.
O nasıl olacak ben? Atamazlar tabii ki de.
Gol yiyebilir.
Ya gol yerse olmaz o iş. Gol atabilir ama. Forvet oynayabilir yani.
Ona gol atabilirler.
Yok.
Tamam. Sevgilime bir erkek offside'ı öğretebilir.
Öğretebilir.
Bilgi değil mi sonuçta bu?
Aynen. Öğretebilir, sıkıntı yok.
Ben öğretirim ya, onu öğretmesine gerek yok.
Ben kendim de offside bilmiyorum bu arada. Bana da öğretebilir.
Ya işte önde olan offside oluyor.
Önde olan ne?
Şimdi mesela şurası senin kalen.
Evet.
Ben senden önde top ayağıma gelirse offside. Biri yuk- atarsa yukarıdan.
O zaman bütün maçlarda hep offside oluyor.
Evet, son zamanların futbolumuzun var hakemi ve orta hakemi.
E, en öne gelip gol atıyor ya.
Sevgilimin evinde bir yerde altı yedi tane maske ve kırbaç sakladığını görürsem normal karşılarım, merak etmem.
Hayır ya. O kadar da değilim yani. Değilim. O kırbaçları alır.
Ben de değilim.
Değil mi Ahmet? Ne yaparız o kırbaçlarla?
Ahmet.
Kırbaçlarız.
Ay.
Ya belki binicilikle uğraşıyor olamaz mı yani?
Bravo.
Hani binicilikle at biniyor belki.
Neyle? Vallahi sanki biniliyormuş gibi oluyor orada evde olunca. Atla maskenin ne alakası var?
Maskeyi de hani binerken tanınmamak için. Beylikdüzü'nde tanınıyor ya hani gittiği yerde tanınmamak için belki kullanıyor.
Beylikdüzü'nde atın ne işi var?
Sevgilim nesli tükenmekte olan deniz kaplumbağalarına destek olmak amaçlı futbol sahasına yarı çıplak girebilir.
Tövbe estağfurullah. Bir de kaplumbağalar kalmış sevgilime çakmayan.
Ama yani doğayı korumak hani bir sosyal sorumluluk.
Ya o kadar adam var ki benim sevgilime mi kaldı doğayı korumak?
Ya ben korumasam sevgilin korumasa bu kaplumbağaları kim koruyacak?
Bana ne, kim korusa korusun. Kaplumbağanın bana ne yararı var?
Sevgilim baygınlık geçiriyor. O sırada herhangi bir erkek ona suni teneffüs yapabilir.
Suyun teneffüs.
E yani ölsün mü?
Ölsün a**ına koyayım.
Yani. Ahmet ölürse sevgilin kalmıyor.
Zaten kalktıktan sonra ne olacak adam kaldırdıktan sonra?
Farz misal biri yanında ölü...
Yine kalmayacak.
Bir şey söyleyeceğim. Biri senin yanında düştü, bayıldı ve kimse yok. Sen suni teneffüs yapmayacak mısın?
Bana yapmam, gider şikayet eder, bir de ceza yatarız.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Enteresan bir yorum.
Olaya şöyle bak abi. Sevgilin ölecek ve birisi onu kurtarıyor.
Ya abi bu olmayla kim ölecek, gözünü seveyim senin ya. Yarım saat sonra kalkar ya.
Tamam arkadaşlar, madem sevgililer günündeyiz, şu anda son bölümü yapacağız. Alkışlarla Altın Çocuk T T.